Sıradan bir günü parlak renklerle boyamanın zamanı geldi. Bunu yapmaya kim daha iyi çizerse ödülü alacak, meydan okuması yardım edecek. İnan bana eğlenceli olacak. Burası biraz sıkıcı. Ne büyülü bir gün. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Bu ucube ne? Bence komik biri. Bak kanatları da var. Evet Jace, ben de onlardan hoşlanıyorum. Keşke kendime bunlardan bir tane alsaydım. Çocuklar, fırçaları ve boyaları alma zamanı. Bu ödülü almamız gerekiyor. Sizi bilmem ama ben kelebek kanatlarını çok istiyorum. Bu arada onları çizmeye oldukça iyiyim. Neden kanatlara ihtiyacın olduğunu anlamıyorum Jess. Yine de uçamayacaksın. Şahsen ben saçma sapan bir şey çizmeyeceğim. Gücümü buna harcamak istemiyorum. Görünüşe göre oldukça iyi bir iş çıkarıyorum ve aynı anda iki elimi aynı anda çizebiliyorum. Vay canına, ne kadar havalı. Jess nasıl çizebileceğini biliyorum. Hangi renkler boyadığın, nasıl yattığı harika. Ama hangi rakibine kazanmayacağım. Üzgünüm Jess. İçeri gidip güzel çizimimi biraz bozmam gerekecek. Ne yaptın sen? Ben çok uğraştım ama bir fikrim var. Makas ve yapıştırıcıya ihtiyacım olacak. Önce kelebeği bu şekilde kesiyorum. Neyse ki Zak'ın ellerinde yaralanmadı. Harika. Şimdi tam ortada mükemmel gerekiyor. Jess, durumlarına iyi geldi. Ve yakaladım onu. Sorun değil. Bunu da düzelteceğim. Zak, neden kelebeğimi yakaladın? Şimdi onu ezik ezik oldu. Üzgünüm, onu gerçekle karıştırdım. Tamam, başka bir fikrim daha var. En azından onu hayata geçirmeye çalışacağım. Zamanınız doldu. Resimleri görmek istiyorum.
Jeepers.
Ama henüz hazır değilim. Durun durun. Neredeyse işim bitti. Bir saniye. Bir kanat var. Sadece diğer tarafına basıyorum. Hepsi bu. Harika oldu. Vay canına. Bunu beklemiyordum.
You don't see that every day.
Bir daha denemeliyim. Zaman doldu. Bunu size nasıl açıklayabilirim? Dur. Onları göstermemiz gerekecek. Tabii ki başyapıt olması da. Pekala, burada neyimiz var? Charlie işini hiç sevmedim. Bence o iğrenç. Bakalım diğerlerinde ne var? Çizmem bozuldu. Geriye kalan tek şey bu oldu. Buruşmuş görünüyor. Bu kazananın işi değil. Sakın önünde ne var? Bayağı çalıştım. Simetrik kanatlara bakın. Bugün gördüğüm en güzel şey bu. Bravo. O kanatlar senin. Tebrikler.
Ve senin portren artık onur tahtasında. İşte bu ezikler. Ben kazandım. Ben en iyisiyim. Pekala, çok fazla çaba sarf ettim ve her şey boşa gitti. Neler oluyor? Benim de bir sorun var. Vay canına Zak, kocaman bir kelebeğe dönüştün. Bu saçmalık da ne böyle? Bundan hiç hoşlanmıyorum. Sanırım uçuyorum. Yardım edin. Yükseklikten korkuyorum. Vay canına, ne kadar güzel. Sanırım onu koleksiyonun için yakalaman gerekiyor. Fena değil Jess. Aferin sana.
Okay.
Sanırım iyiyim. Teşekkürler Jessica. Sana sarılmama izin ver. Bu sefer nötr bir görev düşündüm. Sıkıldığınızı görüyorum. Hemen harekete geçmemiz gerekiyor. İşte ödülünüz. Durumu canlandırmam gerekiyor. Güzel çanta koleksiyonunda gereksiz olmayacak. O harika resmen. Hoşuna gideceğine emindim ama henüz çikolatadan yapıldığını bilmiyorsunuz. Tamam, konuşmayı bırak. İşe koyulma zamanı. Neler oluyor? Tüm boyalar nereye gitti? Sürpriz! Onlarsız nasıl çizeceğinizi görelim. Bu arada zaman çoktan başladı. Önümüzde zor bir görev var. Ama nasıl kurtulacağımı zaten biliyorum.
Hmm.
Makyaj çantama ihtiyacım var. Eminim burada resim yapmak için bir şeyler bulacağım. Görüyorsunuz mu ne kadar çok şey var? Ruj, gölgeler, göz farı, maskara. Sanırım bundan başlayacağım. Bu çok iyi bir fikir Suzy. Bana ilham verdin Suzy. Ben de elimde bir şeyler bulacağıma eminim. İşte burada. Ay, sadece şeker paketleri var. Senin bu kadar tatlı bir diş olduğunu bilmiyordum Monica. Bunda böyle bir şey görmüyorum. Özellikle de bu sargılar kesinlikle kazanmama yardım edecek. Bu pembe Kit Kat en iyisi. Ama önce onu biraz yemeliyim. Ve doğrudan sürüyorum kağıda. Dürüst olmak gerekirse bir fikir pek de değil. Yine de benim gibi hiçbir şeyden daha iyi olmasa da. Tamam, bir şeyler düşünmemiz gerekecek. Vay canına, kalem. Ama bu arada onunla çizmem gerekecek. Biraz eski olmasına rağmen yine de çiziyor. Göreceksiniz, çok güzel olacak. Küçük çantanın orada nasıllar? Görüyorum ki meşhurlar, harika. Bir parça çikolata tadabilirim o zaman. Kimse fark etmeyecek. Aa, zaman doldu, durun. Çizmeyi bırakın. Dediğiniz gibi her şey hazır. Benim de. Susie'nin çizimi bana hiç ilham vermiyor.
Hey.
Benimki daha iyi. Ben öyle demezdim. Ama Emma beni gerçekten çok şaşırttı. Altın ellerim var. Bravo, ellerine sağlık. Bu çantanın sana gitmesi gerekiyor.
Emma kazandı mı? Ama bu hiç adil değil. Her şeyi o ayarladı. Çantam nerede? Orada ne yapıyor? O, üzgünüm. Çantanın Emma'ya verilmesi gerektiği tamamen unutmuşum. Ondan geriye sadece logosu kaldı. Al şunu. Bu konuda da teşekkürler. Umarım çikolata üzüntüyü bastırmama yardım eder. Hey çocuklar, neden bu kadar sessizsiniz? Benden yeni bir ödül beklediğinizi görüyorum. E, o var zaten. İşte burada bu gerçek büyük elmas. Onu buraya koyacağım. Hep böyle bir yüzüğü hayal etmiştim. Onu gerçekten kazanabilir miyim? İnanılmaz. Bu yüzükle dünyadaki en mutlu insan olacağım. Her gün yolumu aydınlatacak. Onunla yürüyeceğim. Koşacağım. Kitap okuyacağım. Hey hey, kendine geleceğiz. Henüz hiçbir şey kazanmadın. Ne gürültü? Sessizlik. Çizmenin zamanı geldi. Zaman geçiyor. Başlayın. Tamam, kazanmak için toplanmalıyım. Önce elması kendim çizeceğim. Kesinlikle başaracağım. Yüzler hayattaki kadar da net değil. Ama daha iyi bir şeye ihtiyacım var. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Biraz ışıltı eklemeliyim. Dikkatlice bunu süreceğim. Ve elmaslarımı koyacağım. Serpiyoruz. İyi olduğu sürece her şey plana göre gidiyor. Pekala, parıltı döktüm. Hemen. Zaten çok güzel görünüyor. Neden vurdum? Neden bu kadar sert çarptı? Gerçekten hapşırmak istiyorum. Çizmim nereye gitti? Suzy bak ne kadar büyük bir kola var. Merhaba, burada resmi gördünüz mü? Görünüşe göre hayır. Garip, Charlie nereye gitti? Dikkatim dağıldı ve kalem kırıldı. Onu değiştirmem gerekecek. Gri de kırıldı. Ne bir saldırı var mı? Ve kahverengi de. Belki birisi kalemlerimi bilerek kesmiştir. Hiçbir şey anlamıyorum. Neler oluyor? Belki biraz sakinleşmelisin. Çek ellerini Zak. Çizmeme dokunma. Sanırım bir çıkış yolu buldum. Charlie'nin kalemlerini kullanacağım. Zaten burada değil. Umarım onlar iyiler. Hayır, yine bu. Herkese merhaba, geri döndüm. Yine de çizmemi bulmayı başardım. Tüm kalemler nereye gitti? Onları kim çaldı? Zak, bunu sen mi yaptın? Zaman doldu. Durmalısınız.
Okay.
Oh nihayet. Uzun zamandır hazırım. Şu mucizeye bakın. Ne farklı işler. Sadece şaşırıyorum. Charlie, bu buruşuk yaprak da ne? Bu kağıt hiç de iyi değil. Bana kötü bir şey verdin. Kalemlerle ilgili bir sorunum vardı. Ben de istediğim gibi yaptım.
Harika bir şey bu. Yeteneklerine hayranım Jess. Teşekkürler, beni utandırıyorsunuz. Ödül almaya hazırım. Tanrım, bu elmas sonunda benim oldu. Bunu acilen denemeliyim. Vay canına, ne kadar ağır. Elimi zar zor kaldırabiliyorum. Ne yaptın sen Jess, başım? Senin yüzünden masaya çarptım. Ayrıca kağıt da bana yapıştı. Bunların hepsi küçük şeyler. Hayatım boyunca hayalini kurduğum bir elmasım var. Bu bir başarısızlık. Kırdım onu. En başında sana söz verdik ki bu video hayatına biraz parlak renkler katacak. Umarım bu öyle oldu ve şimdi gülümsüyorsun. Her zaman böyle olması için bizi sık sık ziyaret et.